iki bin yedi yüz watt inverter gücüne sahip iki bin altı yüz on bir watt saat lityum demir fosfat bataryalı yepyeni bir powerstation. Taşınabilir mobil güç kaynağı. Solar girişlerini görmekteyiz. İçinde yüksek voltaj M P P T solar şarj cihazı ile içindeki bataryayı hızlı bir şekilde şarj etme olanağımız mevcut. Ortalama bir saat on beş dakikada beş yüz elli wattlık tam altı tane panelle hızlı bir şekilde bataryalarını şarj edebiliriz. Yine şebekeden altmış amper içinde şarj cihazı ile bataryalarımızı bir buçuk saat gibi kısa sürede yine şarj edebiliriz. İstersek şebekeye bağlı tutarak U P S cihazı gibi de kullanabiliriz. Birçok öz-, özelliği mevcut cihazda ve çok güvenli, yanmaz, patlamaz, zehirlemez lityum demir fosfat bataryalarla cihazın içi döşenmiş durumda arkadaşlar ve içinde tabii ki olmazsa olmaz Smart B M S'si de mevcut. Yani bataryayı Bluetooth mesafesinden bütün verilerini, batarya sağlığını, iç direncine kadar görebiliyoruz. Yine Bluetooth mesafesinden cihazı, bataryasını güvenlik amaçlı kapatıp açabiliyoruz arkadaşlar. Peki bu cihazımızla evimizde hangi cihazları çalıştırabiliriz? Öncelikle on iki B T U bir klimamız varsa, elektriğimiz kesildiğinde güneş paneli de bağlı değilse yaklaşık bir K W bir enerji çeker klimamız. Tabii bunu eko modda alırsak dört yüz beş yüz wattlık bir tüketim oluyor klimalarda. Tabii ben on iki B T U bir klima için konuşuyorum. Böylelikle bu içindeki bataryayla dört saatten fazla klimamızı çalıştırabilir. Günlük olarak bağ evlerinde kullanmak istersek yine beş veya altı tane beş yüz, altı yüz, beş yüz elli watt panelleri desteklediğini söylemiştim. Panellerimizi bağladığımızda günlük çamaşır makinesi, yirmi dört saat buzdolabı, yine dört beş saat televizyon, yine on iki saat aydınlatma ve sınırsız laptop ve cep telefonu gibi şarj olur cihazlarımızı rahatlıkla şarj edebilirsiniz. Yine burada yirmi dört voltluk bir çakmaklık soketimiz var. Burada da U S B Quick üç şarj portlarını görmekteyiz. Hızlı bir şekilde cep telefonlarımızı şarj edebilir. Cihazın ön yüzünde bir kontrol paneli var. Buradan batarya verilerini, kaç amperle şarj olduğunu, ne kadar tüketim olduğunu anlık olarak istersek görebiliriz. Burada da batarya çıkışlarımız var. Altında yazdığı gibi yirmi beş nokta altı volt yüz iki ampere kadar bir güç çekebiliriz. Ve buradan da yine ekstra batarya bağlayarak cihazın batarya kapasitesini arttırabiliriz. Burada da güçlü fan çıkışlarımız mevcut. Yine gördüğünüz gibi bir power girişimiz var şebekeden şarj yapabilmemiz için. Çok kullanışlı portatif bir cihaz arkadaşlar. Burada da güç açma kapatma tuşumuz var. Buradan on saniye basılı tuttuğumuzda gücümüzü komple kapatmış oluruz. Yani bataryamız da kapanır. Ortada yine invertörümüzü açma kapatmak için bir on off anahtarımız mevcut. Burada da yine yirmi dört volt çakmak çıkışı ve U S B çıkışlarını açıp kapatmak için bir on off anahtarı konumlandırdık. Cihazda yüksek voltaj M P P T solar şarj girişi olduğunu söylemiştim. Maksimum dört yüz volta kadar güneş paneli voltajını destekliyor. Yani içinde üç bin wattlık bir M P P T solar şarj cihazı bulunmakta. Bu M P P T solar şarj cihazımızı yine giriş olarak güneş paneli amperi on sekiz ampere kadar destekliyor. Çıkış olarak da çok verimli olduğu için seksen amperlere kadar içindeki bataryayı şarj etme olanağı sağlıyor bize. Eğer bu şekilde taşınabilir güç kaynaklarına ihtiyacınız varsa videomun açıklama kısmında WhatsApp numaram var. Yine WhatsApp'ta katalog bölümü var arkadaşlar. Ürün hakkında bilgileri oradan erişebilir, fiyatını görebilir, sipariş oluşturabilirsiniz. Hemen şöyle cihazın içini de açalım. Cihazın içi bu şekilde arkadaşlar, görüyorsunuz. Bataryalarımız altta sıralı. Yine B M S devremiz alt kısımda. Üstte yine M P P T ve inverter devrelerimiz mevcut. Burada da altı nokta iki kilowatt sürekli enerji veren ve içinde beş bin üç yüz yetmiş altı watt saat yani beş nokta dört kilowatt'a yakın batarya kapasitesine sahip bir cihazımız da mevcut. Bu cihazımızla hemen hemen evimizin bütün ihtiyaçlarını karşılayabiliriz. iki bin yedi yüz watt olan cihazımızdan iki kat daha büyük olmuş oluyor. Yani yaklaşık üç katı inverter kapasitesi ve iki katı batarya kapasitesi bu cihaz içinde mevcut. Hangi ürünü tercih ederseniz ona göre sipariş oluşturup size ürünleri gönderebiliriz.